Arkadaşlar şimdi bunu
Arabaları yarıştıracağız, değil mi?
Şey, arabaları yarıştıracağız. Bir tane arabanı seç.
Hadi önce birer tane, sonra sırayla birer tane.
Tamam. Bunu eline suyun.
Evet, oraya koyun, oradan alacaksınız biraz sonra, tamam mı, sırayla?
Tamam. Ben bu arabayı istiyorum.
Aferin. Hadi bakalım kimin arabası daha hızlı kayacak?
Ben sen.
İkiniz aynı anda bırakacaksınız, tamam mı?
Ya.
Ne?
Tamam.
Hadi ikiniz aynı anda.
Bir.
Ben üç deyince tut, ben üç deyince bak Batuhan.
Bir dakika dur dur. Dur bak.
bir, iki, üç salın.
Batuhan'ınki sıçradı.
Aha, Batuhan'ınki çok önde. <laughs> Sen kay şimdi Batuhan, hadi kay.
Ben kazandım. Evet, ben kazandım.
Sen kazan. Düşme, yavaş, dikkat et. Kay bakalım.
Aa, oradan kazandım dedim.
Kazanamadı.
Sabret.
Yerim seni ben, kaybettin.
Sabret.
Şimdi diğer arabalarımızı da yapacağız.
Şimdi diğer arabalar.
Al.
Seçsin.
Yani önünde ben
Bu Batuhan'ınkiydi.
Ha tamam.
kazandım.
Bu da benimki.
Hadi bakalım şimdi ikinci arabalar.
Ben kazandım.
Bak ben bir, iki, üç deyince salacaksın, tamam mı?
Biraz var ya.
Batuhan bir, bana bak.
Bir, üç.
iki, üç at.
Ya ama
Aa, sen önce attın ama.
Ben kazandım.
ama bir dakika, zaten sıçraması gerekiyordu ya.
Evet.
Gene de ben kazandım ama.
Evet. Evet, bu sefer Bat- Oğuzhan kazandı.
Gel.
Ay ben kazandım.
Çünkü uzağa gitmesiyle.
Tamam, Batuhan kazandı.
Uzağa gitmesi önemli.
Batuhan her zaman kazanıyor zaten.
Hangi araba, bununla bu mu?
Hadi seçin.
Berabere kaldık ya, son bir kere daha.
Evet.
Hangi araba? Tamam. Gel. Çık oradan.
Hadi geri kay. Birlikte atın. Bak ikiniz aynı anda atın. Tamam, ben üç deyince atın lütfen Batuhan.
Orada.
bir, iki, üç başla.
Bir, iki, üç. Ben
Aa, eşit, eşit, eşit.
Hayır, bir dakika.
Ya artık beraber o kadardı canım. Berabere, bildiğin berabere. Milim farkı mı hesaplıyorsun Oğuzhan? Bildiğin berabere.
Tekrar.
Hadi birkaç kere daha oynayalım.
Tekrar tekrar hadi. Al.
ya ben başka arabadan dersin.
Tamam.
Tamam, başka araba al. Hadi gel, büyüklerden de alabilirsin.
Tamam, ben bundan alacağım.
Bu arabanı aldım.
Başka arabalar da seçebilirsiniz.
Tamam.
Bu arabaya burada daha
Hadi.
Gerçi daha bir sürü küçük arabamız var.
burada.
Onları niye getirmediniz ki? Hadi bakalım.
Daha küçük sayılır sayılır.
Tabii canım.
O ne dediğin oyunda?
Hadi hadi.
Bence de onları da getirebilirsiniz. Bir, iki, üç, baş.
Başla. Ben de kazandım.
Oo, ara
Ben,
Oo.
farkla, ara farkla.
ben daha öndeyim.
Ben kazandım.
Bu sefer Oğuzhan kazandı Batuhan.
Senin ay oradan kazandın dedi, sabetti.
iki bir ben kazandım.
Ya sen kandırıkçılık yapma şimdi. Oğuzhan kazandı işte.
Evet ya, iki bir kaybettim işte. Ben kazandım.
Oğuzhan kazandı. Evet, Oğuz, Batuhan şu anda kazanmak için başka bir araba almaya gidiyor bence. Gururunu yediremedi kaybetmeyi.
Bu neydi de Çiğdem?
Tamam.
Anne adı neden misin?
Hadi Oğuzhan yardım et.
Benim istediğim araba.
Küçük arabaların hepsini getir, orada seçin. Helikopteri getirmeyeceksin değil mi? Aa, onun içine dolduracak, akıllı.
Ben de Çiğdem öyle.
Akıllı çocuksun ha.
Ay ben de Çiğdem.
Bir kere de götürecek.
Hadi gel.
Daha çok var. Burada bitmiyor var.
Al bakalım. Evet, hadi onları da.
Büyüyor. Daha çok hiç.
Ne kadar çok araban var senin Batuhan ya.
Daha çok var.
Ne kadar çok araban var anneciğim senin.
Evet.
Harika. Çok akıllısın ha. Hepsini tepiştiriyorsun içine vallahi. Aferin. Ne oldu? Ih, ih, ih. Olmadı mı? Sığdı mı? Aferin.
Evet.
Hadi Batuhan.
Ah düştü.
Tamam dur dur. O helikopter, onu alma. O uçak, o helikopter.
Batuhan.
Araba değil. Tamam hadi aldık geliyoruz.
Hadi bu.
Bu arada yapbozu bu parçası hala yok.
Daha da çok var. E, tutayım ne daha da geçeydim.
<sighs> Evet, arabaların hepsini dizin bakalım.
Ben X ben seçeyim.
Küçük arabalarımızı dizelim.
Ben kazandığım için ilk ben seçeyim.
Bekle dur, hepsini çıkarsın dizsin bakalım. Onun içinde bir sürü araba koydu. Hot Wheels'ları ayrı bir yere koysaydınız keşke.
Ama o kadar da dizmek mi ya?
Bizim daha çok arabamız yok muydu ya, küçük arabamız?
Yani bilmiyorum.
Sanki daha çoktu ama.
Kayboldu. Kayboldu.
Nasıl kayboldu ya evin içinde? Valla ben de bilmiyorum. Çok ilginç. Hadi bakalım çıkar çıkar. Ama kesinlikle daha çoktu
Batuhan çıkar hadi.
Niye gidiyorsun?
biliyor musun?
Anne senin sizin olsun ben.
Kızdırma abisi. Aa, aa. Kızdırma dur, çıkaracak bekle.
İlk ben se seçtim. Çünkü ben kazandım anne ya.
<laughs>
Hayır ben kazandım ya.
Ama bu biraz hile sanki ama neyse.
Ben.
Ama ilk ben kazandım.
Olsam kaybetti ya. Hayır.
Evet evet. Her zamanki gibi oyun bozancılık yapıyor Batuhan. Hadi Batuhan.
Daha da seçeceğim.
Hadi Batuhan bir tane seç artık.
Gene de zaten kimin kazandığını biliyoruz yani biz.
Ya daha da seçeceğim.
Daha da mı getireceğim? Var mı ki daha getireceğim?
Yok. Evet daha.
İyi hadi git bak. O hepsini getirmeden durmayacak.
Anne daha çok var.
Nerede daha?
Yok.
Aldım mı hepsini, tamam mı Batuhan?
Tamam hepsi tamam.
Daha çok var.
Aldık mı? Yok artık canım.
Yok bitti bitti.
Burada düştüm.
Nasıl ya?
Aa. Aa.
Aa, Batuhan'ı kızdırmayın. Daha küçük araba var mı ya?
Evet bak.
Nereden getireceksin ki, yok.
Hadi canım. Kandırıkçılık yapma. Bence hepsi tamam ama.
Şaka yapıyor bence Batuhan.
Ya ben çatı atıyorum.
Nerede var göster bana.
Bizim odada.
Haydi canım.
Ben katlasam.
Tamam o kadar yeter bence. Ne dersin?
Yeter Batuhan, bir kişi oynayacağız bize.
Ya.
Tamam hadi göster bana. Hadi göster.
Göster evet.
Bak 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 bak
Hadi. Çok merak ettim bizim küçük arabalar neredeymiş daha acaba?
Nerede acaba?
burada.
Hani?
Şu tarafa var diyor.
Hani nerede göster bana.
Bak.
Bakıyorum.
Var burada.
Hani? Bitti işte.
Ha, o ne?
Öbürleri artık büyük araba. Tam onu da al. Tam başka da yok zaten.
Masası tuttu.
Dur.
Niye çok var dedi ki? Başka yok yani, bir tane var.
Aa burada.
Tamam onu da al.
Ama o uçak değil mi?
Uçak ama olsun tamam.
Tekerleği yok.
Yapacak bir şey yok.
Gel artık hadi.
Tamam mıyız?
Yarıştıralım.
Hadi bakalım.
E, araba değil zaten.
Evet. Sonunda ikna oldu.
Ha, bir daha yarıştırmazsak başka ben kazanacağım.
Tamam. Sonunda ikna oldu.
Başta yoktu.
Dök.
Yok artık, evet. Bitti. Hadi. Şimdi ben seçtim arabamı.
Hadi bakalım. Batuhan bir araba seç artık. Hadi Allah aşkına Batuhan bir araba seç lütfen.
Ondan. Ben bunu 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 bir Oo.
Allah götür de gel hadi.
Şimdi
Haydi Batuhan götür de gel. <laughs> Sen başka bir araba seç.
Hayır, test yapacağım.
<laughs> Ha tabii test et bir de çocuk yokken. Şaka. Ne kadar akıllısın öyle. Ya yaz gelsin artık ya.
Bu kötü.
Ne kadar akıllısın. Batuhan hadi.
Hadi gel.
Hala seni bekliyoruz. Hadi bakalım bir tane araba seç.
ben şey istiyorum.
Seçtim.
Tamam hadi başlayın bakalım.
Tırlar en yavaşı.
Olsun. Olsun. Hadi bakalım.
Bırak dediğimde bırak. Bırak.
Bir, iki, üç. Ama çocuk itemedi.
Ama uzağa fırlatma önemli.
Ha evet.
Ben kazandım.
Ben ben kaybettim.
Tırlar çok yavaş dedim.
Evet sen kaybettin. Bu sefer kabul etti kaybettiğini.
bir sıfır.
Ama sen onu başka yere koy artık. O oynadıklarınızı bu yana koy ki karışmasın tekrar. Hadi şimdi başka seç Batuhan gel.
Ee, aralarından en hızlı bu. Bu bana fark atmıştı.
Bence hızlı bir tane seç Batuhan.
Ben
Ama Batuhan denemedi ki ben hepsi.
Evet seç tamam.
tartıyorum.
Tamam tamam sen onu
Evet evet onu al.
Ben tarihten tartıyorum.
seç. Hadi ben kazanırım ben.
Hadi bakalım. Sayıyorum. Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Wow, ne
Ne oldu?
ben kazandım.
oldu? Aferin bu sefer Batuhan kazandı hakikaten. Ne oldu?
O da kaybetti.
Sen dedin ki benimki daha hızlı. Çarptın ve sen geride kaldın.
Ya ama çarptım ya.
Olabilir, geçmiş olsun. Aferin Batuhan sen kazandın.
Ben
Onu şimdi ayır.
Son tur, son tur.
iade çaldım.
Evet.
Son tur.
Hadi seç bakalım. Evet son olsun. Hadi seç birer tane daha. Onsa bitiriyoruz.
Bir
Kay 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 yazı çıkmışken.
Bu. O beni bile yendiyse
hayvan
Hoppa.
bu ondan daha hızlı.
çaldım.
Hadi hızlı bir tane seç Batuhan.
Em
Fırlatıyorum. Hadi.
Bir dakika bekle.
bu
Bence o değil. Bence şunu seç. Ya şunu ya şunu seç. Hatta bu da olabilir.
o
Üçse biter.
Hadi.
Bir bir, bir bir. Çok heyecanlı.
Hadi.
ben bunu
Tamam al onu. Hadi tamam o küçük o, onu seç.
tekrar en baştan başlayalım mı?
Tamam. Hadi bir tane daha oynayıp kapatıyoruz videoyu. Hadi.
Bir daha. Bir daha.
Batuhan sadece bir tane araba seçmen lazım anneciğim. Hadi.
Ha?
Ha?
Ee.
Tamam hadi hadi seç artık.
Şimdi sıktım. Ben bu arabayı taşıyorum. Bu araba.
Tamam hadi. Tamam hadi bakalım.
Tamam.
Yeni bir araba.
Hadi bakalım.
Ben benim arabam daha iyi ama yıldırım.
Bir, iki. Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Bir, üç.
At.
Anne bu anne.
Vallahi siz, vallahi Batuhan kazandı. <laughs> Ya harbiden Batuhan kazandı.
Ben ben kazandım. Anne oradan
<laughs> Çak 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 çak. Bana bir çak.
Aa, önce ben
Çak.
Ama şu an eşitlendik.
sattım.
Çaksana bir tane.
Eşitlendik. Bir kere ben kazanmıştım, bir kere Batuhan kazandı.
Evet, Batuhan'ın bayram için aldığımız şapkası. Gel takalım gösterelim. Harika.
Benimki de var.
Dön bana bakalım. Yakışıklı olmuş muyuz?
Benimki de var.
Evet, bu da Oğuzhan'ın şapkası. Bayramda zaten ayrıyeten çekeceğiz. Bayram kıyafetlerimizi A V M'ye gittiğimizde. Hadi bir kere daha kay, ondan sonra bay bay yapalım. Kayacaksan kay bir kere daha. Yakışıklı oğlum benim. Hoppa. Hadi bir bay bay yap bana.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.